Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Söğüt. Ecdadımız Orta Asya'dan gelip efendim Anadolu topraklarına kök saldığı aziz şehit kanlarıyla yoğurmuş toprağımız, şu anda da huzurunda bulunduğumuz efendim Dursun Fakih Hazretleri türbesini bugün ziyarete geldik. Allahu Teala bir cümle ecdat Osmanlı'nın cümlesinden razı olsun. Efendim bize bu aziz vatanı bıraktılar. Biz onların bıraktığı yerden aşağı indirdik de yukarı çıkarmayı beceremedik maalesef. Az önce bütün müminlere ve mümin evlatlarına ve bütün geçmişlerimize burada dua ettik. Allah'ım kabul ve makbul eylesin. Tekrar yine efendim Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü ehlel kubur, ehlel salihin. Allah'ım bu ecdatlarımızdan razı olsun. Kabri şerifini cennet bahçesi eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Kevser ırmağı başında komşu eylesin. Bizleri de onlara inşallah komşu eylesin. Cenab-ı Hak bütün ecdatlarımızdan razı olsun. Anadolu'da, Anadolu'nun temelini atılmasında ehl-i sünnet itikatı üzere, efendim Hanefi mezhebi üzerine efendim böyle bir devlet kurulmasında temel taşlarından Şeyh Edebali Hazretleri ve onun talebesi Dursun Fakih Hazretleri, aynı zamanda da Osman Gazi Hazretleri'nin bacanağı, Şeyh Edebali Hazretleri'nin damadı, efendim Şeyhül İslam, ilk Şeyhül İslamlardan Dursun Fakih Hazretleri. Rabbim makamını âlâ eylesin. Allahu Teala ecdadımızdan razı olsun. Az önce duamızı yaptık burada. Efendim Rabbim de dualarımızı ve ziyaretlerimizi kabul eylesin. Allah'a ısmarladık. Cennet-i alada buluşmak, kavuşmak ve Cenab-ı Hakk'ın cemalinin gördüğü makamda beraber olmak niyetiyle Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.